Erişilebilir bir yaşamda aşılamayacak engel yoktur.
Görme engelli birey sabah saatlerinde elinde bastonuyla evden çıkıyor. Görme engellilere özel yapılan erişilebilir bir kaldırımda yürüyor. Karşıdan karşıya geçmek için butona basıyor. Karşıdan karşıya geçerken Engelsiz Kahramanmaraş yazısı beliriyor.
Yeşil ışık yanıyor. Şimdi karşıya geçebilirsiniz.
Yolun karşısında bir otobüs durağı var. Görme engelli birey otobüs beklerken şehirdeki trafik akışı devam ediyor. Engelli birey otobüs durağı içinde Engelsiz Kahramanmaraş uygulamasını kullanarak otobüsün gelişini bekliyor. Şoför otobüsünü sürerken validatörde durakta görme engelli bireyin beklediğine dair bildirimi geliyor. Bildirimde engelli bireyin beklediği durak bilgisiyle birlikte şoförün hassasiyeti rica ediliyor. Engelli birey için kırmızı bir toplu taşıma aracı hafifçe durağa yaklaşıyor. Engelli birey kahraman kartını okutup otobüse biniyor. Koltuğa oturuyor ve otobüsün kapıları kapanıyor.
Engelli vatandaşlarımızın hayatını bir nebze de kolaylaştırmak için böyle bir uygulamayı bize kazandıran Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Hayrettin Güngör'e görme engelliler adına teşekkür ederim.
Engelsiz Kahramanmaraş logosu. Yeni Kahramanmaraş, Hayrettin Güngör. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi ve Türkiye Yüzyılı logoları sırayla beliriyor.